Arılar balı nasıl üretirler? Bal arılarından oluşan bir kolonide bir kraliçe arı, on binlerce işçi arı ve yüzlerce erkek arı bulunur. Bunlar bir kovan içerisinde birlikte yaşarlar. Bal arısı kolonisi tüm faaliyetlerini kovan içerisinde kendi vücudundan salgıladığı bal mumuyla oluşturduğu peteklerde yürütür. Nektar genellikle çiçeklerden toplanan şeker, su ve bazı başka eser miktarlardaki maddeleri içeren ve arının bal kesesinde kovana taşıdığı sıvıdır. Bal, arıların çiçeklerden topladığı nektarın kendi vücutlarından salgıladıkları bir takım enzimlerle işlenmesi sonucu dayanıklı, yoğun ve yüksek besin değeri içeren bir gıda maddesine dönüştürülmesiyle elde edilir.